Türkiye'nin önde gelen denizcilik şirketlerinden biri olan Med Marine, liman ve açık deniz operasyonlarında kılavuzluk, çekme, kurtarma, enkaz kaldırma, deniz kirliliği önleme, gemi refakat ve kiralama hizmetleri sunuyor. Uzmanlaşmış kadrosu ve geniş hizmet ağıyla sektörde güçlü bir yer edinen şirket, ulusal ve uluslararası pazarda da öne çıkıyor. Firma bu yılda Nor-Shipping 2025 fuarında yer alarak uluslararası müşterileriyle bir araya geldi. Med Marine'in Genel Müdürü Yıldız Bozkurt Özcan, fuar kapsamında GİSBİR TV'ye açıklamalarda bulundu.
Bu sene çok hareketli, çok katılım var. Bu da bence mutlu edici bir şey biz tersaneler adına. Çok ziyaretçi var ve keyifli geçiyor. Umarım diğer Türkiye pavilyonunda olan diğer firmalarımız için de keyifli geçiyordur diye düşünüyorum.
Özcan, 2025 yılının Türk denizcilik firmaları ve ihracat potansiyeli açısından önemli fırsatlar sunduğunu ifade etti.
Ben Gemi Yat İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim aynı zamanda. Rakamlara baktığımızda kötü gitmiyor bence, gayet iyi gidiyor. Hatta biz son geçtiğimiz ay ihracat rakamları geçen yıla göre çok daha yüksek yakaladık. <coughs> Ancak tabii ki her ihracatçıda olduğu gibi kurun çok yukarıda olmaması bizi gerçekten de sonuçta maliyetlerimizin de bir kısmının Türk lirası olması dolayısıyla etkiliyor. Ama yine de dediğim gibi ihracat bazında güzel geçti. Bildiğiniz gibi biz de romorkör üretimi yapıyoruz ve romorkör üretimi ihracatında oldukça ileriye gitmiş bir durumdayız. Sadece Med Marine olarak bunu söylemek doğru olmaz. Türkiye bu aşamada romorkör ihracatında çok önemli bir paya sahip bir ülke. Dolayısıyla diğer firmaların da bunda rolü var. Romorkör piyasasında bence çok daha etkin ve aktif olarak varlığımızı sürdüreceğimize inanıyorum. Artarak da devam ediyor.
GİSBİR'in sektörü birleştirici rolüne vurgu yapan Genel Müdür Özcan, Türk gemi inşa sanayisinin uluslararası arenadaki gücüne katkısından dolayı teşekkürlerini iletti.
GİSBİR'i çok katılımcı görüyorum. Çok gerçekten aktif ve dinamik bir organizasyon GİSBİR. Her fuarda, her etkinlikte biz GİSBİR'in varlığını ve katkısını hissediyoruz, desteğini hissediyoruz. Bu çok önemli bir şey. Dediğim gibi yani gemi sanayi, gemi yan sanayi, geminin tüm pazara dikkate alındığında bu tür derneklerin ve GİSBİR gibi büyük bir şapkanın olması bizim adımıza çok sevindirici bir olay. Bütün denizcilerin yolu açık olsun. Hepimize çok keyifli, çok karlı, bol hacimli bir yıl diliyorum. GİSBİR'e de teşekkür ediyorum.